Sayın Başkanım, değerli personelimiz, basınımızın değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. 6 Şubat'ta Maraş'ta gerçekleşen depremler nedeniyle ülke olarak büyük bir felaket yaşadık. Millet olarak yaraların sarılması, hayatın tekrar normale döndürülmesi için el birliğiyle fedakarca çalıştık. Bu süreçte personelimiz gönüllü olarak İskenderun'da görevlendirildi. Kendileri yaraların sarılması, hayatın normale döndürülmesi, enkazın kaldırılması için büyük bir fedakarlıkta bulundular. Bizim için çok değerli ve kutsal bir görevi gerçekleştirdiler. Kendilerine birazdan bakanlığımız adına vereceğimiz teşekkür belgeleri için hepinizin huzurunda tebrik ediyorum. Yaşadığımız acı unutulacak bir acı değildir. Ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Başkanım buyurun.
Evet. Ben de öncelikle tüm personelimize teşekkür ediyorum. Güzel bir görev icra ettiler. Adalet Bakanlığı olarak üzerimize düşeni en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Öncelikle başsavcım nezdinde tüm personelimize bize bu konuda destek oldukları için, güzel bir görev yaptıkları için tekrar teşekkür ediyorum. Siz basın mensuplarına da geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Buyurun başsavcım.
Video alıyorum.